Evet sevgili izleyiciler. Günün ikinci karşılaşması Gecekondu Bağlum Spor karşılaşması. Bağlum Spor'un vuruşuyla başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Gecekondu takımının Futbolkolig Halı Saha Ligi'nde ilk karşılaşması. Şimdi Ferhat vurdu. Savunmanın müdahalesi. Gecekondu savunması dikkatli. Kaleci orada. Ferhat. Orada ilginç bir an yaşandı. Oyuncuların bağcıkları birbirine dolandı sevgili izleyiciler. Ayrılamadılar bir türlü. Ferhat Ersöz. Arı gibi çalışıyor bugün Ferhat. Kaptırdı. Bir şut kaleci çıkartıyor. Serhat Ersöz gole izin ver. Şimdi Bağlum Spor atağını izliyoruz. Bir şut kaleye, kaleci çıkartıyor. Şimdi Servet sağ tarafa açtı oyunun yönünü. Uğur aldı. Savunmanın arkasında Şahin kendini unutturdu. Bir vuruş kaleci çıkartıyor. Gole çok yaklaştı Bağlum Spor. Şimdi Ferhat tek toplar. Şimdi sağ taraftan köşe vuruşunu kullanacaklar. Ön direkte bir müdahale. Servet dokundu orada, kalecinin bir müdahalesi, korner. Az kalsın kendi ağlarına gönderiyordu topu Servet. Şimdi Bağlum Spor korneri kullandı. Bir vuruş Aykut'tan out'a çıkıyor top. Uğur orada uzaklaştırdı. Bir şut, harika bir gol! Şahin Ayan dönerek vurdu. Çatala gönderiyor topu. 1-0 önde Bağlum Spor. Müthiş bir gol.
İkili bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Şimdi topun başında Aykut Ayan var Bağlum Spor. Aykut vurdu, kaleci iki hamlede topu kontrol ediyor. Şimdi Aykut Ayan sıyrıldı rakibinden, verdi pasını. Ferhat Ersöz takımın yıldız oyuncusu Ferhat. Verdi pasını. Ferhat yerde, bir şut, direğe çarpan top. Çizgi üzerinde süzülerek oyunda kalıyor. Futbolkolig Tanju Çolak sezonunda heyecan her geçen gün artıyor sevgili izleyiciler. Şimdi Ferhat Ersöz yorulmuş gözüküyor o da. İleri uçta çok efor sarf etti. Şimdi Bağlum Spor'un atağını izliyoruz sol taraftan. Selçuk sıyrıldı rakibinden. Yerde şu anda. Hakeme takılarak düştü. İlginç bir pozisyon. Uğur'un vuruşu out'a çıkıyor top derken orada bir savunmanın müdahalesi var çizgi üzerinde. Korner sevgili izleyiciler. Şimdi sol taraftan Bağlum Spor atağını izliyoruz. Bir şut, topu ağlara gidiyor. Selçuk attı golü. Selçuk attı golü. 3-0 oldu durum. Pasını aktardı Ferhat Ersöz. Topun altına girdi. Arkaya bıraktı. Şahin önüne almaya çalışıyor topu. Ferhat vurdu. Az farkla dışarı çıkıyor top. Şahin pasını verdi. Ferhat tekrar Şahin oynadı. Tek toplar. Harika paslaşmalar içeriye doldurdu Ferhat. Kalecide kalıyor top. Son vuruşu yapamadılar. Ahmet Cenk Uğur'la oynadı. Servet var yanında. Serhat pasını verdi. Ferhat orada. Bir şut Şahin ayağından top ağlara gidiyor. Gol! Eski Bağlum Spor'un ateşini yaktılar. Akın akın geliyor Bağlum Spor. İşte golün ismi Şahin Ayan. Şimdi Ferhat. Ferhat sıyrıldı rakibinden. Ferhat vurdu. Direkten dönüyor top. Ferhat bugün çok rahat oynuyor. Şimdi tekrar Ferhat'ta kaldı top. İçeriye doldurdu Şahin. Savunmanın arkasında topla buluştu. Kaleci orada müdahale ediyor. Şimdi Uğur verdi pasını. Kaleciyle karşı karşıya Servet direği nişanlıyor.
Şimdi bir şut. Servet'in vuruşu kaleci Serhat Ersöz çıkardı. Kadir bir kafa gol. Zorlaya zorlaya attılar golü. Kadir müthiş yükseldi. Gecekondu'nun ilk golünü Kadir atıyor. Hakem işaretini verdi. Şimdi Ferhat topun başında. Ferhat bir plase. Kaleye giden top kalecide kalıyor. Şimdi Uğur sıyrıldı. Uğur geçti. Uğur onu da geçti. Uğur vurdu. Avuta çıkıyor top. 3 kişiyi geride bıraktı ama şutu isabetli değil. Şahin şimdi. Ferhat orada araya girdi. Ferhat gol arıyor. Ferhat sıyrıldı. Bir şut. Kalecinin teması, onda kaldı top. Gol olmuyor pozisyon. Şahin o da pasını verdi. Bir şut. Ferhat orada avuta gönderdi. İlk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarı Bağlum Spor'un üstünlüğüyle tamamlandı. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Evet sevgili izleyiciler, ikinci yarıda bir şut Şahin Ayan. Bağlum Spor kaptanla ikinci yarıya golle başlıyor. Şahin savunmanın arkasında bugün kendini çok fazla unutturdu. Gol ve gollerine devam ediyor. Ferhat Ersöz rakibinin üzerine üzerine gidiyor Ferhat. Ferhat sıyrıldı, Ferhat vurdu. Avuta çıkıyor top. Şimdi savunmanın arkasına Aykut direği nişanlıyor. Mermi gibi gönderdi ama direkte patlıyor top.
Selçuk şimdi araya girdi. Ferhat Ersöz orta alanda topla buluşan isim. Bağlum Spor atağını izliyoruz sevgili izleyiciler. Ferhat vurdu, avuta çıkıyor top. Şimdi Servet sıyrıldı rakiplerinden. Servet vurdu, avuta çıkıyor top. Servet son vuruşta etkili olamadı. Şahin Ayan. Şimdi Ahmet Cenk araya bıraktı. Kalecide kalıyor top. Ferhat. Kalecinin müdahalesi, korner. Kadir Ferhat mücadelesi. Kornere çıkıyor top. Ferhat Ersöz kaleci çıkartıyor. İki güzel hareket. Şimdi sağ taraftan köşe vuruşunu kullanacak Aykut. Bir orta, Şahin vurdu. Savunmadan seken top Kadir'in önünde kaldı. Hatalı bir pas. Atak devam edecek. Şimdi sağ taraftan Aykut içeriye doldurdu. Bir vuruş. Savunmanın büyük hatası, gol. Aykut gol atan isim. Şahin kafayı vurdu. Kalecide kalıyor top. Şimdi savunmanın büyük hatası. Top ağlara gidiyor, gol. Bağlum farkı iyice açıyor sevgili izleyiciler. Gecekondu ilk maçında hezimete uğruyor resmen. Ferhat Ersöz şimdi sıyrıldı rakibinden. Ferhat gidiyor. Ferhat kaleci harika çıkardı. Şimdi Şahin Ayan verdi pasını, Ferhat sağ taraf oynuyor. Serhat. Ferhat, Serhat kardeşler. Orada Serhat kaleyi isabet ettiremedi şutu. Şimdi Ahmet Cenk. Ahmet Cenk sıyrıldı. Ahmet Cenk vurdu. Harika bir gol. Sol ayağıyla yerden müthiş gönderiyor köşeye. Harika bir gole imza attı Ahmet Cenk.
Selçuk verdi pasını Ferhat Ersöz. Ferhat Cenk orada iyi müdahale etti. Mustafa Selikoğlu'ndan da sıyrıldı. Verdi pasını. Uğur Mustafa Selikoğlu mücadelesini izliyoruz. Uğur kaptan verdi pasını Ahmet Cenk. Bir şut daha, mermi gibi gidiyor, o da gol. Ahmet Cenk gol oldu, yağıyor. Arka arkaya goller. Ahmet Cenk. Şimdi Ferhat Ersöz. Ferhat Ersöz gidiyor, çekti topu, bir vuruş. Kalecinin müdahalesi, korner. İki güzel hareket. Kaleci gole izin vermiyor. Evet sevgili izleyiciler. Yaşlı kurtlar yüzünden kaçırdığımız golden sonra karşılaşmaya tekrar dönüyoruz. Selçuk kaptı topu. Şimdi Şahin Ayan. Şahin vurdu, kaleci Ahmet. Şimdi Kadir topla buluştu, sıyrıldı. Kadir vuracak mı? Kadir vurdu. Kaleci Mustafa Selikoğlu kurtardı. Şahin Ayan. Şahin Ayan sağ tarafa oynadı. Ferhat çok güzel sıyrıldı. Ferhat gidiyor. Ferhat. Ferhat vurdu. Kaleci çıkartıyor. Ahmet kalesi devleşti. Şimdi Ahmet Cenk hakem penaltı noktasına gitti. Ahmet Cenk'e yapılan müdahaleyi faul olarak değerlendirdi hakem, penaltı. Maçta son dakikada gelen penaltı. Şimdi kim kullanacak onu merak ediyoruz. Şimdi hakem işaretini verdi. Ahmet Cenk gollerine devam ediyor. Dördüncü golü Ahmet Cenk'in. Müthiş bir performans sergiledi bugün Gecekondu takımından Ahmet Cenk. Şimdi Ahmet vurdu. Kaleci Mustafa Selikoğlu çıkardı. Her an karşılaşma bitebilir sevgili izleyiciler. Maçta artık son anlar. Ferhat. Ferhat verdi pasını Şahin. O da pasını aktardı Serhat. Ferhat vurdu, kaleci Ahmet çıkartıyor. Ferhat uzaklaştırıyor Gecekondu takımından. Şimdi Servet. Savunma girdi orada araya.
Sen geçen hafta gördün mü kaleciyi? Sen geçen hafta kaleciyi gördün mü?
Şimdi Aykut gidiyor. Aykut. Aykut gidiyor. Aykut şimdi sağ tarafta pasını aktardı. Selçuk vuracak mı? Selçuk vurdu. Avuta çıkıyor top. Ve karşılaşmanın son düdüğü geldi sevgili izleyiciler. Bağlum Spor galibiyetle ayrılan taraf oluyor. Her iki takıma da bizlere böyle keyifli bir maç yaşattığı için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.